Merhaba sevgili yediler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü ünitemiz Unit 9, environment konusu. Environment, çevremiz. Look at the pictures, resimlere bak. What do you know about them? Onlar hakkında ne biliyorsunuz demiş. Bakın, air pollution, hava kirliliği. Water pollution, su kirliliği. Global warming, küresel ısınma. Deforestation, ormanların yok edilmesi. Solar energy, güneş enerjisi. Wind energy, rüzgar enerjisi. Recycle, geri dönüştürmek. Pesticides, böcek ilaçları. Rainforest, yağmur ormanı. An eco-friendly bag, çevre dostu bir poşet. Bakın, eco-friendly, çevre dostu. Plant a tree, bir ağaç dikmek. Nuclear waste, nükleer atık. Waste burada hem atık hem de boşa harcamak demektir. Evet, listening bölümüyle devam ediyoruz. Listen and complete the sentences with the words in part 1 diyoruz. Water pollution, su kirliliği may cause a lot of diseases. Birçok hastalıklara sebep olabilir. Because of global warming, küresel ısınma sebebiyle sea levels are rising quickly. Deniz seviyeleri hızlı bir şekilde artıyor. Deforestation has a negative impact on habitats of land animals. Kara hayvanlarının yaşam alanlarına, habitat yaşam alanı demektir. Negatif bir etkisi vardır deforestation, ormansızlaştırmanın. Solar energy is one of the best solutions for air pollution demiş. Güneş enerjisi en iyi çözümdür hava kirliliği için. We must recycle paper, glass and metals dedik. Geri dönüştürmeliyiz kağıtları, camları ve metalleri. Farmers shouldn't use too many pesticides. Yani çok fazla böcek ilacı kullanmamalı çiftçiler. We must use eco-friendly bags. Çevre dostu poşetler kullanmalıyız. To protect environment, çevreyi korumak için. Nuclear waste is very harmful, zararlıdır. For our people's health. İnsanların sağlığı için çok zararlıdır dedik nükleer atıklar. Biliyorsunuz waste hem atıktı hem de boşa harcamak demiştik.
Evet, sayfa 109'dayız. Buradaki kelimeleri eşleştirmemiz istenmiş. Match the problems with the correct sentences diyor. Doğru cümlelerle problemleri eşleştirelim. People cut down large numbers of trees. Çok miktarda ağaç keserlerse insanlar ormanda, ormanları yok etmiş olurlar. Ormanların yok edilmesi, deforestation görüyorsunuz. People threw rubbish into the lakes, rivers or seas. Göllere, nehirlere ve denizlere insanlar çöp atarsa su kirliliğinden bahsediyoruz. Water pollution. The temperature of the earth's surface increases. Dünya yüzeyindeki ısının, sıcaklığın artışı, increase artmak demiştik. Global warming, küresel ısınma. These are the poisonous chemicals. Bunlar zehirli kimyasallar. People use them in agriculture. Agriculture, ziraat. Ziraatte yani tarımda kullanıyor insanlar. Pesticides diyoruz. Böcek ilaçları. People can't breathe easily. İnsanlar kolay bir şekilde nefes alamazlar. Çünkü because of the vehicles, exhaust fume, egzoz gazları, air pollution, hava kirliliğinden bahsederiz. It has bad effects, kötü etkileri vardır on life, yaşama, and causes genetic problems ve genetik problemlere sebep olur. For humans and animals ve hayvanlar için. Bu da nuclear waste diyebiliriz. Nükleer atık. O zaman air pollution hava kirliliği, nuclear waste nükleer atık, global warming küresel ısınma, water pollution su kirliliği, deforestation ormanların yok edilmesi, pesticides böcek ilaçları diyebiliriz. Look at the photo. Fotoğrafa bak. What are they doing? Onlar ne yapıyorlar? They are reading a newspaper diyebiliriz. Onlar bir gazete okuyorlar. Bu paragrafı birlikte okuyalım çocuklar. Dean, why do you look so worried? Niçin sen çok endişeli görünüyorsun? Did you read the newspaper? Sen gazeteyi okudun mu? No, I didn't. Hayır, okumadım. What happened? Ne oldu? The temperature is rising and the ice in the poles is melting. Sıcaklık artıyor ve buz, kutuplardaki buzlar eriyor. Really? Gerçekten mi? Niçin? Global warming, küresel ısınma.
What's behind all this? Bunların sebebi nedir? Yani bütün bunların arkasında ne var? Of course, elbette ki biz, us, humans, insanlar. We're always disturbing the balance of nature. Doğanın dengesini bozuyoruz daima. Balance of nature, doğanın dengesi. How, nasıl? What must we do? Biz ne yapmalıyız? To stop global warming. Küresel ısınmayı durdurmak için. First, önce, we must use public transportation to prevent air pollution and the increase in temperature. Biz öncelikle toplu taşımayı kullanmalıyız. Public transportation and prevent, önlemekti. Hava kirliliğini önlemeliyiz. And the increase in temperature, sıcaklıktaki artışı önlemek için toplu taşımayı kullanmalıyız demiş. And we have to reduce water and energy waste. Su israfını ve enerji israfını, boşa harcamayı azaltmalıyız. Reduce azaltmak, waste israf ve boşa harcamak demektir. Aynı zamanda waste atık demektir çocuklar. What else? Daha başka? We mustn't cut down the trees because they are necessary for the oxygen. Oksijen için ağaçlar gereklidir. Biz onları kesmemeliyiz. Bakın, we mustn't. Mustn't gerekliliktir. Ağaçları kesmemeliyiz. We mustn't use sprays. Spreyler kullanmamalıyız. And pesticides on farms. Ve çiftliklerde pestisitler yani böcek ilaçları kullanmamalıyız. We shouldn't forget that. Biz unutmamalıyız ki we are responsible for the nature. Doğa için sorumluyuz. We have to take actions and do our best. Harekete geçmeliyiz ve yapabileceğimizin en iyisini yapmalıyız. Do our best. Burada görüyorsunuz should ve must kullanıldı. Should tavsiyeydi, must gereklilikti. Must bir tık bir derece daha zorunludur arkadaşlar. Must should'dan daha gereklidir. Bu alıştırmamızda bunlara tik atabiliriz çocuklar. Public transportation, wastewater denildi, waste energy denildi, use sprays denildi, global warming, küresel ısınmadan bahsedilmişti. Bunları kullanabiliriz.
Read again and write true false demiş arkadaşlar or no information veya hiç bilgi yok. Dean is upset because of her friend's behavior değil, arkadaşının davranışı nedeniyle değil, küresel ısınma sebebiyle Dean üzgündü. Lucy knows what the news is about. Haberin ne hakkında olduğunu bilmiyordu Lucy. Dean'den öğrendi. False dedik. Dean thinks humans disturb the balance of nature. Dean insanların dünyanın dengesini bozduğunu düşünüyor. True dedik. Lucy is also worried about endangered animal species. Yani nesli tükenmekte olan hayvanların türü hakkında endişelenmiş mi Lucy? Bu konuda hem bilgi yok arkadaşlar hem de hiç bu konudan bahsedilmedi. O zaman false demeyelim. No information diyebiliriz şu şekilde. Lucy thinks people must do something for the environment. İnsanların çevre için bir şeyler yapabileceğini düşünüyor Lucy. Bunun için bir açıklama yapmıştı. Sorumlu olduğumuzu, herkesin sorumlu olduğunu söylemişti. Everybody is responsible for the nature demişti. Bu nedenle true diyoruz. Destroy rainforest, yağmur ormanlarının tahrip edilmesi. Use solar energy, güneş enerjisi kullanmak. Plant trees, ağaç dikmek. Drive your own car, kendi arabanı sürmek. Use plastic bags, plastik poşetler kullanmak. Recycle paper bottles, kağıtları ve şişeleri geri dönüştürmek. Buradaki listening bölümünde she feels very excited diyebiliriz. Çok heyecanlı hissediyor. Baba ile kızın konuşmasında geçen kısımlar we mustn't use plastic bags, plastik poşetleri kullanmamalıyız. We have to use solar energy, güneş enerjisini kullanmak zorundayız. Bakın burada have to zorunluluk, must gereklilik, should tavsiyedir arkadaşlar. En zorunlu olan kısım have to. Daha sonra must, daha sonra should gelir.
We should use public transportation. Toplu taşımayı kullanmak. We mustn't use plastic bags. Plastik poşetleri kullanmamalıyız. We have to use solar energy. Güneş enerjisini kullanmak zorundayız. We must buy rechargeable batteries. Tekrar şarj edilebilen piller almalıyız. We have to buy energy efficient vehicles. Yani elektriği enerji tasarrufu yapan araçlar almalıyız. Look at the pictures and complete the process of planting a tree. Bir ağaç dikmenin aşamalarını yazalım. First select a proper place. Uygun bir yer seç. Then sonra dig a hole. Bir delik kaz. And place the tree in the center of the hole gently. Yavaş bir şekilde kibarca ağacı merkeze, deliğin merkezine yerleştirin diyor arkadaşlar. Place yerleştirmek, center merkezde. Finally, son olarak water the newly planted tree. Yeni dikilmiş ağacı sulayın son olarak demiş. Bu paragrafı birlikte okuyalım. Deforestation, ormanların yok edilmesi. Deforestation is cutting down the trees severely and illegally. Yani çok miktarda ağacı kesmek, yasa dışı bir şekilde. People cut them for many reasons like agriculture, furniture and paper products. Farklı nedenlerden dolayı insanlar ağaçları kesiyorlar. Tarım için, mobilya yapmak için ve kağıt ürün üretmek için. Deforestation has negative effects on Earth. Ormanların yok edilmesi dünyaya negatif etkileri vardır. Oxygen in the air decreases. Yani havadaki oksijen, bakın decreases düşmek. Greenhouse gases, sera gazları enter the atmosphere and the temperature increases. Ve sıcaklık artar. Bakın decrease düşmek, increase artmaktır. This change threatens a lot of plants and animal species. Bu değişiklik birçok bitkiyi ve hayvan türünü tehdit ediyor. We should use recycled items such as Notebook papers, defter kağıtlar, books, kitaplar, shopping bags, alışveriş çantaları, to prevent deforestation, ormanların yok edilmesini önlemek için. We must immediately stop destroying forests. Derhal ormanların yok edilmesini durdurmalıyız demiş arkadaşlar. Burada products ürünler demekti. Furniture mobilya, agriculture tarım, reasons sebepler, decrease azalmak dedik, increase artmaktı. Threatens tehdit etmek, animal species hayvan türleri. Birçok eşya, items such as notebook, paper, bunları biliyorsunuz zaten. Prevent de önlemek demektir çocuklar. People use energy for many reasons. Birçok sebepten dolayı enerjiyi kullanır. For cooking, lighting, heating, ısıtmak and entertaining, eğlenmek. We mostly use it carelessly. Onları genellikle umursamaz bir şekilde kullanırız. Mostly, çoğunlukla. Overusing the energy sources, enerji kaynaklarını fazla miktarda kullanmak causes climate change, iklim değişikliğine sebep olur. It also causes higher energy costs, yüksek enerji fiyatlarına sebep olur. Cause sebep olmaktı. Higher daha yüksek. You have to pay much more money. Daha fazla para ödemek zorundasınız. Bakın have to zorunluluk demiştik. We should use renewable sources like water. Renewable yenilenebilir demektir. Yenilenebilir kaynakları kullanmalıyız. Su gibi, hava, su gibi, rüzgar gibi ve güneş enerjisi gibi. To reduce these harmful effects. Bunların zararlı etkilerini, harmful zararlı demektir, azaltmak için. We shouldn't use fossil fuels. Fosil yakıtları kullanmamalıyız. Bakın fossil fuels as energy sources. Enerji kaynağı olarak. As burada olarak anlamına geldi. We should choose energy saving bulbs. Enerji tasarrufu yapan ampuller seçmeliyiz. And devices ve aletler, elektrikli aletler. We mustn't set the thermostat too high. Termostatı yani ısıtıcıyı çok yükseğe kurmamalıyız. We mustn't wash our clothes in too hot. Çok sıcakta elbiselerimizi yıkamamalıyız. We have to take necessary precautions. Precautions Arkadaşlar? Precautions, önlemler almalıyız. To save energy sources, enerji kaynaklarını korumak için. Deforestation, ormansızlaştırma ve wasting energy, enerjiyi boşa harcamak konusunda bahsedilmiştir arkadaşlar. Bu alıştırmamızda da read the text in part 2 again demiş and match the sentences with the topics, konularla karşılaştırdık. The number of trees are decreasing day by day because of many reasons. Birçok sebepten dolayı ağaçların miktarı günden güne azalıyor. Decreasing. We should use renewable sources. Yenilenebilir kaynaklar kullanmalıyız. To reduce harmful effects. Zararlı etkileri azaltmak için reduce. People spend too much money and have higher bills. Çok fazla para harcıyorlar insanlar ve daha yüksek faturalar. Bill faturaydı. It causes an increase, bir artışa sebep oluyor. In the temperature of the earth. Dünyanın ısısında, sıcaklığında. Bu da deforestation diyebiliriz. Bakın D ve W E olarak yazdık. Read again and answer the questions diyor. Bir tekrar okuyalım arkadaşlar. Why do people cut down trees? İnsanlar niçin ağaçları kesiyorlar? They cut down trees for many reasons. Birçok nedenden dolayı. Like agriculture, paper, furniture diyebiliriz. Ziraat, kağıt ve mobilya ürünleri için. What are the important effects of deforestation? Ormanları yok etmenin en önemli etkileri nelerdir? It increases the temperature of the atmosphere and decreases of oxygen in the air diyebiliriz. Havadaki oksijenin düşürüyor. Decrease düşürmek demekti. Increase arttırmak demekti. Atmosferin sıcaklığını arttırıyor. What does overusing the energy cause? Enerjiyi fazla kullanmak neye sebep olur? It causes higher energy costs, daha yüksek enerji fiyatlarına and climate change ve iklim değişikliğine sebep olur diyebiliriz. What mustn't we do to prevent wasting energy?
Biz ne yapmalıyız? Enerjiyi boşa harcamayı önlemek için prevent önlemek demekti. We should choose energy saving bulbs. Enerji tasarrufu yapan ampuller seçmeliyiz. We shouldn't set the thermostat too high. Termostatı yüksek derecede ısıtmamalıyız. Ve bunun gibi öneriler vardı arkadaşlar.